Bu kez köpeği omuzlayıp çıkıyorlar. Can dostu köpeği yorulduğu için yattı. Ali arkadaşımız da köpeği omzuna aldı ve şu anda köpeği arabaya doğru götürüyor. Gerçekten köpek çok yoruldu. Vallahi avcılığın şeyleri böyle, yapacak bir şey yok. Gerçekten. Vallahi harika bir görüntü. Gerçekten müthiş. Ali Bey, kaç kilometre getirdiniz köpeğe?
Beş.
beş kilometre. Of. Niye, ne oldu?
Köpek hamladı abi, yoruldu.
Evet.
Biz de getirdik, daha da bırakmayız. Can dostumuz.
Vallahi iyi etmişsin. Eline sağlık.
Ya yorulunca onu yürüyemeyince dağda kalmasına, yorulmasına, daha fazla acı çekmesine şey yapamadık, dayanamadık. Bu yüzden sırtımızı alıp getirdik. Ya can dostumuzu dağda bırakamazdık. Şu anda köpeğimizin zincirini takıp kulübesinde dinlenmesini sağlayacağız. Bu bizim sekiz yıllık can dostumuz. Çalışıyorum ben, pastanede simit poğaça ustasıyım. Şehirden, iş stresinden bunaldığımız için bizimki av yapmak değil, biz dağları seviyoruz, dağlarda gezmek için gidiyoruz.